Ayayorgi Koyu'yla ilgili talana Büyükşehir Belediyesi de dava açtı. Şu an İzmir'de iki büyük talan projesi gündemde. Birincisi Bornova'da Evkauş'ta Çiçekliköy arasında villaların yapımına izin veren projeyle yine Time dergisinin dünyada görülmesi gereken yirmi yer arasında saydığı Ayayorgi Koyu'nu yapılaşmaya açan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın imar planları gündemde. Biz geçen programda burada Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin de C H P'nin de harekete geçmesi gerektiğini söylemiştik. Büyükşehir Belediyesi yetkilileri bize bilgi verdiler. Büyükşehir Belediyesi bu Ayayorgi'deki imar planlarına dava açmış zaten. Yani burada yapılacak herhangi bir şeyin geri dönülemez zarar vereceği, bu yüzden planların iptal edilmesini istemişler. Ama hükümetin bir kuruluşu olan Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Ayayorgi Koyu'nda davalık olan bu planların mahkemeden çıkacak kararını beklemeden yarın bir ihale gerçekleştiriyor. kırk yedi dönümlük alanı arsa satışı gelir paylaşımı yöntemiyle ihaleye çıkarıyor. üç ayrı parseli. Burada villalar yapılacak ve belki yani Büyükşehir'in dava konusu ettiği gibi geriye dönülmez bir zarar oluşacak. İmar planları iptal olursa burası aldığı zararla kalacak. Yani ne diyelim, inşallah yarınki ihale bir şekilde sağduyu galip gelir ve ertelenir. En azından mahkeme sonucu beklenene kadar ertelenir. Büyükşehir Belediyesi yetkilileriyle yaptığımız görüşmede Bornova'daki alanı da, yani devasa iki yüz hektardan büyük bir alanı da imara açan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın imar düzenlemesiyle ilgili de dava açacaklarını öğrendik. Orada da ilginç bir durum var. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı orada orayı imara açarken sadece bir bölü beş binlik ve bir bölü yirmi beş binlik planlarda yenileme yaptı. O iki ölçekteki planları yeniledi ve burayı imara açtı. Ama burası bir bölü yüz binlik planlar, onların daha üst planında e, korunması gereken bölge olarak gözüküyor. Ancak koskoca bölgeyi imara açarken bir bölü yüz binlik planlara sadece bir plan notu eklenmiş. Yani o kadar büyük bir alanda yapılaşma gerçekleştirilecek ama bunu bir bölü yüz binlik planlarda sadece bir dipnotla, yani plan notuyla yapılacak olması da akıl alacak gibi değil. Siz bu kadar yeri planlıyorsanız o zaman tüm imar planlarını yenilemek zorundasınız. Buna Büyükşehir Belediyesi bu açıdan da dava açacağını belirtiyor Büyükşehir Belediyesi yetkilileri. Bu talan projelerine karşı gerek belediyenin gerek meslek odalarının açtığı davalarda destek olması gerekiyor ve bu konudaki hassasiyetini sivil toplum kuruluşlarının bir şekilde ortaya koyması gerekiyor. Yoksa her geçen gün bir yerlerden bir imar plan değişikliği haberi geliyor Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan. Yani İzmir'in zaten şehirleşmesi bu kadar kötüyken bir de korunması gereken alanları, yeşil alanları, zeytinlikleri, dünyaca ünlü koylarının etrafı imara açılırsa İzmir iyice yaşanmaz bir yer haline gelecek. Bu yüzden İzmirlilere büyük görev düşüyor. Bizden tüm İzmirlilere çağrıdır. Lütfen herkes kendi ölçüleri çerçevesinde bu konuya duyarlılık göstersin.